Merhabalar, yarı yıl tatili başladı. Konumuz da sünnet. Sünnet her dönemde yapılabilir ama pandemi dönemi özellikle yarı yılda evde kaldığımız için bu dönem yaptırmanız daha iyi olur. Sünnet her türlü ortamda yapılabilir ama hastanede yapılması daha iyidir. Hijyenik şartlarda sterilizasyon kurallarına uyularak yapılınca daha iyi olacağını düşünüyoruz. Bir çocuğun başına gelmesini istemeyiz ama evde kanama olur, alerji olur ya da hijyenik olmayan ortamda yapılan yerlerdeki sünnetten ileride sıkıntı çekeriz. Ondan dolayı mümkünse hastanede hijyenik ortamda yaptırmanızı tavsiye ederiz. Ee, sünnet için sabah aç geliyorsunuz, öğleden sonra eve gönderiyoruz. Dikiş alma, pansuman yapma, o tür ihtiyaçlarınız olmayacağı için tekrar tekrar hastaneye çağırma, gelme gibi bir durum olmayacak. Bu nedenle bir gününüzü ayırsanız, özellikle bu pandemiden dolayı evde kaldığımız için sünneti rahatlıkla aradan çıkarabilirsiniz. Çocuğunuz ömründe bir defa sünnet olacak. Onun için iyi şartlarda, iyi ortamda sünnet olmasını tavsiye ederim.